Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çağan'la birlikte Gartic ipo oynayacağız. Hoş geldin Çağan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş
Hoş buldum. Ben de hoş buldum.
giriş yapamadım ama olsun arkadaşlar. Efe'nin girişiyle.
Aynen, başlat artık. Benim arada arkadaşlar sesim gidebilir.
Dur ben direkt şöyle.
Mikrofonum da bir arıza çıktı da. Ha tamam tamam anladım. E, şeker değil mi bu? Çağan.
Yok, şekere yakın bir şey. Şeker değil ama şekere yakın bir
Ha.
ne? Şekere yakın bir şey. Sesim geliyor mu diye baktım da arkadaşlar Discord.
Çikolata. Yani bu bayram şeker.
Lan yok.
Neyse.
Bunu insan böyle ağza atar, bayağı bir çiğner, sonra tadı gitti.
He. Ha, ha tamam tamam tamam. Ha. Yani oğlum yanlış yazdım yanlış yazdım ha. Ha. Sakızı Z. Hı. Ha. Ha işte bunun adı ne? Ha. Zaten güzel çizemedim ama yani bilirsin.
<laughs>
Öyle bir çizdim ki şişeyi. Şişe mi başka bir şey mi belli değil.
Arka planı değiştireceğim çünkü beyaz beyaz yapacağım için arka tarafı değil.
Tamam ben ne... He tamam. Ben hiç öyle yapmadım. Çağan acaba ne yapıyor? Sevinmek, üzülmek. Ha tamam.
Ya bir çiz. <laughs> Nerede? Efe'nin sesi kesildi.
Sesi mi?
Kesiliyor Efe. Şu an burada teknik hiç şey.
Ne bu da?
Ya hani kuşları evde tutarız.
Efe sen sesin kesiliyor sesin. Ka Efe. Uy, kahve mi?
Çağan artık bil yani. <laughs> Allah'ım ya zaten oğlum beş harfli beş beş. Allah'ım ya Rabbim ya. Kafesti kafes.
Kahve nasıl yazılıyor ya?
Ya kafe kafe. Ya zaten kafeden verdim.
Kafes ne ala?
Son harfini artık bilirdin yani. Kuşların evde yaşadığı yer dedim. Ama sesim gelmemiş olabilir evet arkadaşlar.
Duymadan ki sesin kesiliyor. Aynen sesin kesiliyor.
Ya çünkü mikrofonda teknik arıza var. Onu ben bir düzelteceğim.
İğrenç
Ya da yeni mikrofon alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Dondurma mı o?
Benim de öyle arkadaş. Şu an yani sesim cızırtı.
Acaba ne Çağan <laughs> bu? He tamam.
<laughs> Direkt çizdim.
Ama o anlamda yani hiç havuç, yani başlarken hiç havuça benzemiyordu. He bak şimdi bu insan ya. Çok güzel de çizerim. İnsanı acayip çizerim hem de bak bak.
Anlatma.
He bak
Anlat.
bak. Şimdi bu oturak tamam mı?
Çok.
Ne yapıyor bu? Ya he oturuyor. Ya ben böyle niye anlattım ki? Ya işte bak mesela heh aslında ben tam anlatamadım ama yani bildim. Başka bir şekilde anlatacaktım Çağan da.
Tamam mı Efe?
Ha, market evet. Onu anladım zaten marketi de. Evet, giriş. Evet, çıkış evet.
Bak bu bir tane şey olur makine gibi. E, Yani eşyaları alıyoruz ya yiyecek.
He he tamam.
Burada parasını.
He ya
Ama o kim? O kim? O kim?
he tamam.
Kim? Kim? Orada Efe senin sesin er, geç geliyor. Bir
Geç mi geliyor?
şey geç geliyor.
Ya.
Ha, bak ben bir saat önce de dedim o şey geç geliyor diye.
Ha bu ne?
Senin sesin ya benim sesim geç geliyor sana ya da senin sesin bana geç.
Bunun adı ne bunun adı? Kafa değil oğlum, bunun adı ne ne? Hani çizeriz geometride. Geometri diyorum bak, geometri.
Yuvarlak.
Ne oku oğlum? Al vereyim ipucu ya. Ha? Sonunda.
<laughs> Arkadaşlar ben yarım saat önce çizdim şeyi Efe daha yeni. Bu da bir komik.
Bu ne acaba? He tamam. Dur az Çağan. Yazamayabilirim. Yanlış yazabilirim, yavaş yazabilirim. Mikrofon arada gidiyor ya. Onu tutuyorum bir elimle de. O yüzden ya- yavaş yazabilirim. He. Bak güzel çizdim bak. Hakkımı ver. Heh.
<laughs> Direkt
Niye hemen buldun ya? Ne güzel çiziyordum. En iyi çizdiğim şeylerden biri.
direkt direkt.
Ha tamam. O çizdiğin şey ne acaba?
Ama bu nasıl gidiyor bak. Burası.
Ha, yukarı doğru. Ya ne anlattığını anlamadım zaten.
Bu nereye gidiyor işte? Bu nereye?
E bu nereye gidiyor mu? Ben nereden bileyim nereye gittin Çağan?
Ya hayır. Ya yukarı mı gidiyor aşağı mı gidiyor işte onun
Ha tamam işte. Tamam onu desene.
direkt aklıma gelmesi lazım.
Allah'ım. E yukarı gidiyor işte. Ha. Ya biliyorum normalde de aklımda değil. He. Şimdi mesela şöyle bir bitki yetişti diyelim. Ha. Böyle bir çiçek yetişti, tamam mı? Böyle bir çiçek diyorum bak. Burada da bir insan var. Ha. Bir insan var. Şöyle de elinde böyle bir hort şey gibi bir şey var. Su veren. Bu ne yapıyor şimdi? Ha. Tam çizemedim de işte yani sulamak olduğundan nasıl
Her şeyi yazdım.
çiçeği koklarız Çağan.
Ya bu şey diye düşün. Türkiye diye düşün. Türkiye diye düşün.
Hı hı.
Ya hatta okulda kullanırsın. Ben bunu nasıl çizeceğim?
He, harita harita.
Yan tarafta raf vardı. Keşke çizseydim ya. Yok, nasıl çizeceğimi şey yaptım.
Çağan istersen iki dakika sonra videoyu bitirelim.
Kolay diye düşündüm. Yoksa
Ben şunu istersen çizeyim.
yüz yirmide bitiyor zaten. yüz yirmiye kadar.
Ha tamam. Ha bak. Şimdi hastaneden bir yere gideriz. Bize doktor bir reçete yazar. Onu almaya gideriz. Böyle de girişi olur. Ha ilaçları alırız diyecektim zaten de. Onu dememi dersem bilirsin zaten hemen.
Ha, niye bitmedi? Evet, bitmedi. Olsun. Arkadaşlar biz burada bitirelim.
Evet, yüz yirmi sekize yüz yirmi yedi arada bir puan fark bile olsa Çağan kazandı. Tebrik ederim Çağan. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben
Görüşürüz arkadaşlar.